Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Yusuf Emir ile beraber Minecraft'ta şanslı blokları kırdıkça O P yapılar meydana gelecek canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bu video beş bin like istiyoruz.
Anne öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videodan ilk haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika içinde attığınız yorumlara kalpçikler gelecek canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir. O- Oha direkt Ravin'in oradayız, bir dakika. Hep köy mü olacak arkadaş? Biraz da Ravin denk gel.
Bir, bir saniye bir gelsene tekrar bir bak bakayım.
<laughs>
Aa bir şey var. Oğlum elmas var.
Bir bak bakayım.
Ya!
Hep bir enayi benim. Neredesin lan?
E, oğlum ben burada kaldım mı şimdi ya?
O ben alakadar etmez. Lavabo düşersin, ölür müsün? <laughs>
Yüzülmüyormuş lavda, bunu öğrendim.
Şimdi Yusuf Emir, yapacağımız şey şu. Kendimize demir bulmaya çalışacağız.
Demir buldum bile ben orada demir buldum.
Tamam, sekiz tane demir, bir tane taşa ihtiyacımız var. Ben hemen şuradan. Ben bir tane yapı gördüm sanki burada ya. Yanlış mı gördüm acaba? Bat- batık bir gemi gördüm sanki ama.
Yapı.
Neyse, gözümden kaçmış olabilir. Şimdi şuradan kendimize bir tane taş kazma yapıp ben
Taş kazma. Ben daha odun kırıyorum oğlum. Ne ara taş?
çapa yaptım zaten.
Ha.
<laughs> Kazara çapa yaptım ya.
Tamam ben tak aşağı düştüm.
Harbi mi? Nerede bakayım bu su? Ama yemeğim yok ya. Neyse. Hop, çok güzel. Güzel yere denk gelmişiz ya. Ne oldu?
Aa!
<laughs> Bassız.
Yani arkama direkt pusmuş patlıyor öyle ya.
Hemen şu demirleri kıralım. sekiz tane demir elde etsek yeter biliyor musun? Çünkü çok O P'ler yukarı çıkarız ya.
Keşke yemek alsaydık oğlum, yemeğim yok.
Vallahi sekiz tane var. Aynen sekiz tane var.
sekiz demir dur dur ben de bulacağım daha sekiz demir.
Tamam sen de bul. Bir de kömür bulmamız. Ay, kömür var zaten orada. Şey, orada demir var mı orada senin olduğun yerde? Ar Oğlum burada demir var.
Dur dur ben burada buldum.
<laughs> Neyse. Aa burada da oğlum dem demir bol.
dört, beş, altı.
altı, yedi, sekiz.
Dur.
iki tane de ben buldum sana.
Ha, buldun mu bana?
Buldum buldum. Gel. Şimdi yukarı çıkacağım.
Şu sudan çıkarız ya. Ya de
Ne, ne gerek var? Gel buraya, seni ben öldüreyim.
Dur.
Oğlum dur lan, öldürmem lazım seni. Öldürmezsen nasıl eğleneceğim ben? Ya ama
Ha, sen beni öldüremezsin, ben kendim ölürüm.
ben de lava attım. Şimdi bakalım. Ee, çalışma masası yapabilir misin?
Ee, ya oğlum orada bıraktım biliyor musun? Neyse yaparım.
Bir yap, ben şuraya bir fırın çakayım. Hop. Kömür aldın umarım yanına. Almadın değil mi? <laughs> Al.
Bana kömür diye bir şey demedin ki.
Üfleyerek mi ısıtmayı planlıyorsun kömür şey demirleri?
Evet.
Tabii canım.
Belki olur yani.
Neyse artık O P sana şey odun toplayayım ben, dur.
Dur, ben de, ben oraya bıraktım zaten odunu. Şu an ısınıyorlar da.
Yok ya, senden adam olmaz ya.
Ya ne alaka? Kendi toplamış senden de adam olmaz o zaman.
Ben topladım.
Kömür topladın mı?
Evet.
Kaç tane?
Bir tane. <laughs> Herkes kendini gidi kardeşim.
Yani evet gayet. Ben de odun topluyorum işte.
Bence bence makul.
Ben odun ısıtmayı seviyorum. Ben odun ısıtmayı seviyorum.
Bence makul. Bir de ben hiç olmazsa şey yapayım ya. Bunları bir öldüreyim ben, domuzları.
Bak çubuk falan getirdim bak gördün mü? Çubukla ısıtalım diye yani.
Adam adam. Öl bakayım.
Yapılardan yemek çıkar mı acaba? Aa oğlum görmüşüm. Batık var burada, batık.
Batık mı?
Ben dedim gördüm ya. Ben bir yerde gördüm o batığı. Heh gel bakalım. Bundan demir çıkarsa yalnız ısıttığımız demirlere yazık oluyor.
Hayır, bundan bence elmas çıksın ya. Böyle bir iki tane elması hayalim var şu an ondan. Böyle iki tane fazla değil.
Gömülü hazine buldum. Hazine buldum.
Hazine elmas.
Vallahi haz şey buldum, hazine buldum. Nasıl bir şanslıyım.
Elmas.
Dur şunu bir kırayım da içinden geçebilir miyim onun? Geçerim herhalde ya.
Elmas. Ver.
Elmas buldum da. Hazine de var. Dur hazineye bir gidelim.
Nerede hazine?
Bakayım. Oo, taş şurada ya. Gidilmez oraya şimdi. Uğraşamam ben.
Nerede? Ver.
Bak, baksana kuzeyde. Kuzeyde de şimdi deniz var. Uğraşamam ben onunla.
Oğlum o ne? Biz neredeyiz? O nerede ya?
Vakit kaybı olur. Ben şimdi sana bir tane yapı çıkartacağım.
Biz soldaki küçük şeyiz değil mi? Beyaz nokta.
Evet.
Oho, ona gidene kadar var ya.
Şimdi Yusuf Emir gel gel. Gel bir tane yapı spawn ediyorum şimdi sana. Taşın var mı?
Evet. Taşım var.
Isıtsana bir tane taş orada kendine.
Isıtıyorum.
Demirleri ısıtmamız lazım sonra sana biraz daha demir elde etmek için. Bakayım. Hop anam anam. Bak.
Aa!
Ne veri oğlum, bekle sıranı. Sen de kendikini yapacaksın.
Vaa! Benim demirlerim.
Bak.
Oğlum şimdi mi ısıtmayı bıraktın ya?
sekiz demir. sekiz demir ortaya bir tanecik taş koyuyorsun. Uğraş dur. <laughs> Oğlum memlekette hayvan kalmamış. Nereden? Aa, burada domuz atan. E, köyde başlayınca rahat oluyorduk ya. Biz niye köyde başlamadık?
Ya onu sana sormak lazım.
Üşendim. Al beş tane demir. Oğlum öldürme öldürme.
Açım, bana yemek bul.
Başka bir emrin?
Yok bu kadar.
Al.
Vurma.
Al. Acıkmazsın hiç olmazsa. İki tane daha demir olmuş bu arada.
Ama ben bende kazma var. Şimdi nerede adalet? Sen, sen ölmüyor musun oğlum? Sen niye ölmüyorsun ha? Yani sonunda ya.
<laughs> Hadi yap bakayım.
Aha şöyle.
Ama sıra sıra açacağız ha. Öyle bir anda herkes açmasın.
Tak, bu mu?
Yap, yaptın mı?
Evet.
Nerede? Eline göremiyorum.
Elimde.
Var mı normalde?
Var.
Ha, tamam o zaman. Ben göremiyorum çünkü. Şimdi.
Koyuyor mu bunu şimdi?
Önce ben koyacağım, bekle.
Tamam.
Hop kırıyorum. Bu ne be?
Oo.
Oy! Yusuf Emir. Çıkanları...
Ay!
Yusuf Emir. Sen çıkanları görmedin değil mi?
Heh. Oğlum ben bunu giydiğimde bağlanma laneti geldi ya.
<laughs>
Vallahi çaldım ama yani çalmaz olaydım.
Şimdi ağla dur orada.
Oğlum ben sadece göğsü giydim. Pantolon da geldi bana.
Yapacak bir şey yok. Hadi bir de sende sıra. Güzel bir şey çıkart. Ay, pillager dur balta yapalım. Pillager kalesi orası.
Bana bana balta bana. Bana sağ.
Çubuk versene çubuk.
Çıbık.
Çubuk. Ha burada var mı zaten, tamam.
Benim iki demirim var. Bana bir tane daha demir verir misiniz beyefendi?
Oğlum bende üç, bende şu anda iki stack var.
Ha.
Al al. Hadi bakalım. Güzel bir şey çıksın be.
Oğlum buradan ne, nasıl bir şey çıkabilir ki ya? Ay sandık.
Arbalet.
Oo ne?
Ne göremedim. Dur dur dur. Ben göremedim.
Oğlum bunlar ne?
Ay zümrüt. Tamir büyüsü.
Ve ve bissek yani.
Vahim.
Oy.
Ay.
Oy. Al şunları, bunları istemiyorum artık.
Sağlam yalnız. Sağlam yalnız. İyi para kanka. İyi.
Şöyle iyi para. Şunları alabilir miyim?
Yalnız bu tecrübe iksirini ne yapacağım ben? Atsana şunları ya.
Ne yapacağım biliyor musun? Oğlum ben yay almamışım. Ne yapacağım biliyor musun?
<laughs>
Sen çok vuruyorsun. Sen çok vuruyorsun.
Lan.
<laughs> Yalnız taşa ihtiyacımız var. Dur biraz taş ısıtalım.
Oğlum şunları atayım, ne kadar boş şeyler ya. Ya şurada elmas olmaz mıydı ya?
Ama yapılar güzelmiş ha.
Ha. Güzel. Onu bir şey nasıl yani o altmış dört zümrüt yerine.
Har harbiden O P yapılar çıkıyor yani.
Yok muydu? O bitti mi?
Ne bitti mi?
E, bu kadar mıydı şimdi?
Daha dur, daha taşı ısıtamadık ki.
Hayır yani on de, o anlam değil yani bir kullanımlık mı oğlum bu sekiz demir şey yaptım.
Evet.
E senin demirin var gerçi değil mi? <chuckles>
Oğlum bende iki stack var.
Onun birazını bana atar mısınız beyefendi? Yapma ama yapma öyle şeyler.
Tabii. Oğlum.
Ama bak olmaz yani ben sana söyleyeyim ayıp.
Hayır.
Aa!
<laughs> Hayır.
Dur.
Hadi be. Ay çok güzel durdurdum.
Oğlum bu niye boş?
Sömürdük çünkü. Arkadaş. Neyse ben O P yapımı yapmaya gidiyorum. Ya.
Oy! <laughs>
Hiç beklemiyordum biliyor musun? Oğlum vurma lan artık yeter.
Bir kalbim var zaten artık vur ha.
Sana yapıyorum şöyle.
Bana, bana, bana da verir misiniz?
Al. Yarısı senin olsun.
Rica etsem. Çok teşekkür ederim.
Farklı bir yerde yapalım ya. Çok dolu oluyor sonra. Ben buraya yapıyorum. Bir yapalım sıra sıra.
Yap.
Hop.
Oy. Aa yine.
Aynısı çıktı. Ama içinde güzel şeyler çıkıyordu.
Ha.
Oo.
Aynı oğlum.
Aynı da. Oğlum burayı görmemişsin.
Nereye? Nereye görmedim?
Alt katta bir alt katta bir sandık daha varmış.
Nasıl bir şey?
Şurada.
Oğlum bu ne? Niye burayı yakıyorsun?
Sen de senin görmediğin bir şey de var Yusuf Emir.
Deme. Oğlum bunda da vardır o. Ne? Oğlum elmaslara bak.
Hepsini aldım.
Oğlum. Dur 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 dur.
Of.
Ben hemen set yapayım bir tane.
Çök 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 çök. Zombi geliyor bu arada ben olsun.
Ya zombi kim ya? Oğlum ben bunları çıkaramıyorum ki ya.
<laughs>
Bu, bu nasıl çıkacak? Ben ölsem de çıkmıyor ki bu.
O kırılacak kardeşim. Sen şimdi geliyorsun. Buraya bir tane yapını koyuyorsun.
Allah'ım ya. Ben de var ya yapı mı koyuyorum?
Evet, yapını koyuyorsun, görüyoruz.
Hemen yapı koyalım da burayı koymayalım oğlum.
Abi bir dakika, ben ben önce şöyle bir şey bence şöyle bir şey yapmam lazım.
Bura, burayı yok etmişsin. Bak ben, ben şuraya koydum yapımı.
Dur ben de görmem lazım. Dur.
Aa! Ha.
O kırdın mı?
Hayır.
Tamam. Akıt gelsin. <laughs>
Oğlum ne oluyor?
İçine düştü.
Merhabalar. Burada tuzaklar var.
Şimdi Hüseyin burayı bilmiyor tabi. Bura değil. Burayı bilmiyor tabi.
Oğlum bu ne?
Ay, Enchanted Golden Apple.
Şu elmasları, elmasları da bırakası gelmiyor ki be insanın ya.
Ender Pearl aldım. Bak şöyle yirmi sekiz tane elmas blok koydum içeri.
Harbiden ben niye elmas blok yapmıyorum bunları? Yalnız vurmazsak beyefendi.
<laughs> Gel gel. Diğer yapıyı oluşturalım. Ay!
Hop.
Lan! <laughs> Oğlum, korktum lan.
<laughs> Hazırlıklıydı.
Gel gel diğer yapıyı oluşturuyorum. Oğlum vurma lan, yemeğim yok.
Oğlum yemeğin var aslında.
Tamam.
Yalan söyleme.
Koyuyorum. Hazır mısın?
Hadi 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 hadi. Bu zombiler çok oldu.
Aha!
Ay yine aynı.
Ölüyorum ölüyorum. Ha, tamam. Şikayetim yok.
Benim de yok yani. Gayet güzel. Şu elmaslardan.
O zaman bir tane daha koysan farklı bir şey çıksın ya. Hep aynı şey çıkıyor.
Şöyle. Tak. Aniden. E.
Ay, Nether Fortress.
Oo!
Dur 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 ben yaparım. Şöyle elmas blok koyarak çık.
Ender Pearl attım.
Git.
Hayır buraya geri döndü.
<laughs> Ay, enayi malı der.
Hadi be. Nerede o? Oy, yalnız zamanında.
Aa, idare eder. Endi bitirme olayı var.
Ya. Ya.
Aa, burada da sandık var.
Nasılmış orası?
Oy, bir görmen lazım şimdi.
Oo, aynısı zaten.
Şey. Bir de burada oluşturmam, burada oluşturmam yok mu bir tane yapıyı?
Ya bu ne? Hadi oluştur.
Ay!
Oğlum.
Ne? Stronghold mu? Hüseyin?
Ee, oğlum.
Oyunu bitirir miyiz? Ciddi bu.
Buldum.
Nasıl buldun? Dur bismillah, ben de geliyorum, bekle.
Ya buradan.
Ama sandık olması lazım burada.
Hadi bunun içine, bunun içine canlandırayım mı?
Ne?
Bunun içine canlandırayım mı?
Oğlum bir tanecik portalımız var zaten.
Olsun, buraya buluruz, ne olacak?
O zaman dur ben aktif edeyim de öyle patlat bari.
Patlat dediğim oğlum, patlatacak halim yok ya. Aktif ettim ha, tamam.
Tamam. Neredesin? Heh.
Bu aynı şey.
<laughs> Tamam, gir end portalına. End portalına gir. Gir, gir. Gel. Enchant Golden Apple. Arbaletim var. Okum var. Şöyle bir gömeyim. Ne yapıyorsun oğlum, oyunu bug'a sokacaksın. Hadi atla.
Hadi. Aa bak geri geldiler. Bak nasıl taktik, gördün mü o taktiği?
Gel bakalım şuradan çıkalım.
Böyle şunları atayım mı be? Tamam. Gel buraya Ender Dragon.
Ay, herhalde en iyi, en hızlı oyunu bitirme şeklimiz bu. <laughs> Ay, çıktım ben. Nerede? Ya ne demek O P Ender Dragon yok?
Aa, ama olmaz.
Hakaret sayıyorum.
Bize küser.
Bize küsen ne lan?
Şuna tamam. Ya ben, ben size bakmadım. Baktın bakmadım ben size. Böyle çekilir misiniz oradan?
Oğlum baksa da kaç yazar? Elmas setim var zaten.
Oğlum uğraşmak istemiyorum onlarla. Şöyle hadi oğlum tam oturdu. Neredeyim? Oy, tam oturdu be.
Adam.
Onu alayım ben paşam.
Şöyle.
Onu da alalım hocam. Şimdi yavaşça şuraya attım, hadi bakayım. Ee, şey.
Nereye tuttu? İyi la, ölmedi.
Ha, ölmedim, evet o da bir şey.
<laughs> Ben ölür diye bekledim de yemedi.
Ama hayır ya, o bana geri geliyor.
Ender Pearl atmasana oraya.
Nereye gitti oğlum Ender Pearl?
O bir dakika, ne?
Oha!
Ender Pearl'le mi patlattın onu sen?
Galiba Ender Pearl'ı patlattım.
Bir tane kaldı bu arada.
Hadi. Hadi tam oturdu. Ee, oturmamış.
Hadi.
E, oraya, oraya patlamıyor ki oğlum. Patladı.
Patladı mı?
Yani yo, patlamadı galiba.
Patladı şimdi.
Patladı.
Tamam.
Ya hayır bak, ben sana bakmadım. Yalan söyleme.
Enchant Enchant Golden Apple'ını gömsene. Artık Ender Dragon'a full spam Yusuf Emir.
Ender Bey buraya gelir misiniz be? Ama bak, ama bak. Enderman yani yapma.
Hadi. Ay çok güzel tutturuyor.
Burada seninle güzel bir ilişkimiz var. Hah. Ha yani.
Kendime vurabilir miyim acaba ya?
Öldün şimdi ya. Ne değişti hayatında?
Hadi. Vurdum.
Ama gelir misin buraya ya? Bir laflayalım ya seninle.
Tamam, aşağı iniyor Yusuf Emir.
Ha şöyle ya. Bir dinle bak.
Kafasına odaklan. Kafasına odaklan.
Ha tabii ki de. Artık şey durur musunuz ya?
Ha, tamam burada. Ay.
Oğlum uçmasam iyiydi.
Hayır. Ben niye zıpladım orada ya? Ne yapıyorum, öleceksin?
Oo, bir kalp.
<laughs> Böyle vuracağım burada ya.
Bir kalp. Sen vurdun sadece, olsun.
Çok güzel. Oh, tertemiz.
Benim Enderman'e vurdum görülürse oyun bitiyormuş. Aha vurdum. Oyun bitti.
<laughs>
Şöyle size geri teslim yok mu ya? İade edemiyormuşuz.
Bence onun gelmesi lazım.
Harbiden ya, bu kadar korku. Oğlum Enderman ama bak ben sana bakmadım. Oğlum benim eşyalarım demir bu arada. Onu şu an fark ettim.
Ne?
Ben demir baltayla savaşıyorum.
Çok da bir fark yok biliyor musun hasar aralarında hasar konusunda.
Olsun oğlum, sonuç olarak yapayım hatta ya, dur.
Burada mı yapacaksın cidden?
Yani yapmanın yeri olmaz. Şöyle hemen baltamızı yapabilir miyiz?
Ulan otuz bir tane demirim vardı. Orada basacaktım aslında ben orada bir enchant da.
Tamam. Ama artık harbiden oğlum bu ne ya?
Ama burada nasıl vuracağım ben buna? Ha tamam.
Bak bak ama a- şey ya. Oğlum.
<laughs> Oğlum bir öl.
Ben ben vuramıyorum ki oğlum.
Nereye gitti Ender Dragon?
Ayıp.
Ha, uçuyor. Ben de önümde birden yok oldu. Hadi. Öldürdük.
Hadi.
Ana okum bitti.
Ben sana dur gel gel gel. Gel. Ama bak o kulelerin içinden geçme ya.
<laughs> Çalarım.
Gitti hadi.
Çaldım. Easy. Ha? Görüşürüz.
Ya.
<laughs> Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.